Yeter bu kadar. Şimdi suyu doldururuz. Sıra suda. Eli yanıyor mu? Bak gazete koymuşum oraya. Ha, yanmasın diye. Evet. Onu sıkamadım tam olarak da inşallah düşmez. Elini sıkayım onu. Şu kuş ne güzel ötüyor be. Vallahi var çok tatlı bir şey ama. Ya baksana.
Evet.
Evet. Şunu koyalım böyle. Oh güzel olmuş çay. <clears throat> Ben onu bir karıştırayım bak. He? Şekerle işimiz yok. Şunu bir karıştırayım. Şöyle. Hadi bir yanmasın. Isınmaya başladı zaten. Bak ben sana diyorum bu güzel olur şimdi. Başladı ısınmaya. Dibi tutmaya başlamış. Bence alalım. Bence iyi. Ne dersin? Baksana başlamış. Şöyle kalsın. Ya onu almak için de dursun. Şunu bir alsana.
Biraz şey yapmış.
Sen kullanırsın. Bence pişti o. Fazla yerde gerek yok. Dibi tutacak. Şöyle alalım. Bakayım.
Alayım bu şeyle.
Pardon. Daha bak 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 tekneye bak. Bak sapan gibi şeyler. Yok hiç ellemesin. Düşmez o. Tekneye baksana tekneye. Hiç elini yakmadan. Bu bir tekniktir yani. Evet kahvaltımız hazır canlar. Buyurun. Beklerim. Hepimize afiyet olsun. Evet. O bir kısmı kalsın, hepsini almayalım. Yiyeceğimizi alalım. Sıcak kalsın, anladın mı? Mesela şunu şöyle çevirip sıcak kalsın taşlarda.
Bunu alalım.
Ha, o olur. Boyozun iki tanesini aldın mı?
Ha.
Tamam yeter. Evet başlıyoruz. Mutluluklar bize. Yeter bu kadar. Şimdi suyu doldururuz. Sıra suda. Eli yanıyor mu? Bak gazete koymuşum oraya. Ha, yanmasın diye. Evet. Onu sıkamadım tam olarak da inşallah düşmez. Elini sıkayım onu. Şu kuş ne güzel ötüyor be. Vallahi var çok tatlı bir şey ama. Ya baksana.
Evet.
Evet. Şunu koyalım böyle.
Oh, güzel olmuş çay. <clears throat> Ben onu bir karıştırayım bak. He? Şekerle işimiz yok. Şunu bir karıştırayım. Şöyle. Hadi bir yanmasın. Isınmaya başladı zaten. Bak ben sana diyorum, bu güzel olur şimdi. Başladı ısınmaya. Dibi tutmaya başlamış. Bence alalım. Bence iyi. Ne dersin? Baksana başlamış. Şöyle kalsın. Ben onu almak için de dursun. Şunu bir alsana.
Biraz şey
Sen kullanırsın. Bence pişti o. Fazla da gerek yok. Dibi tutacak. Şöyle alalım. Bakayım.
Alayım bu şeyle.
Pardon. Bak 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 tekneye bak. Bak sapan gibi şeyler. Yok hiç ellemesin. Düşmez o. Tekneye baksana tekneye. Hiç elini yakmadan. Bu bir tekniktir yani. Evet, kahvaltımız hazır canlar. Buyurun. Beklerim. Hepimize afiyet olsun. Evet. O bir kısmı kalsın, hepsini almayalım. Yiyeceğimizi alalım. Sıcak kalsın, anladın mı? Mesela şunu şöyle çevirip sıcak kalsın taşlarda.
Bunu alalım.
Ha, o olur. Boyozun iki tanesini aldın mı?
Ha.
Tamam, yeter. Evet, başlıyoruz. Mutluluklar bize.